Evet, buyurun.
Şimdi bir yeni köylü olarak buradan bu suyun giderek bu köylülerin mağdur olmasını hiçbir zaman istemiyorum. Yalnız bu devlet su işleri bana kuyu vurdurup elektrik verirken istediği formaliteleri neden bu adamlardan istemiyorlar? Bana illaki yol olacak, oradan elektrik götüreceksiniz diye şart koştular, kabul ettim. Bu tarladan haricinde hiçbir kimseye su vermeyeceksin, başkasının yerini tutup ekemeyeceksin diye bu şartı da koştular. Ben bunu da kabul ettim. Fakat burada 10 dönüm bir yerden adam alıyor, kuyu vurduruyor, vurulmuş kuyuyla beraber 5 kilometre mesafeye bu nasıl götürüyor? İkincisi, buradaki tarla sahiplerinden izin alınmadan, bunların mahsullerinin bedelleri ödenmeden bunlar burada bu hattı nasıl götürecek? Şimdi buradan bu su alındığı zaman 5 tane köy burada, 6 tane köy buradan içme suyu götürüyor. Bizim buradaki yeraltı suyumuz belli bir çanak şeklinde, yer altından su gelmiyor. Birikin bir suyumuz var. Bu suyun da en fazla devam etmesi 2 sene veya 3 sene sürer. Çünkü ben bunu yaşıyorum. Mart'ta 2 boy boru attırdım 12 metre. Ayın altısında tekrar 2 boy boru daha attırdım 12 metre, 24 metre oldu. Ben kuyu vurdurduğumda benim kuyum 45 metreydi. Şu anda 90 metre. Bu su devamlı bitiyor. Bunlar bu suyu buradan alıp bu köyü mağdur etmektense başka alternatifler arasın, başka yerden su getirsin. Bu köylüler de bunlara katkıda bulunsun. Bir an evvel bu iş hallolsun. Ama illaki bu köyün suyunu alacağız diyorlarsa bu köyü tarihten silsinler. Başka yere bizi taşısınlar, biz de kurtulalım.
Evet, peki. Teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim.